Herkese merhaba arkadaşlar, ben Şef Hasan. Bugün sizlere küçük çaplı da olsa bir oyun tanıtacağım. Ya çekeceğim daha doğrusu. Adı SÜPERMİCE. Linkini koyarım açıklama kısmına, bakarsınız. Ya bu oyun bir dakika. Bu oyunu o kadar oynamışlığım var yani, tamam. Dur şuradan bakayım. Biraz donuyor. Normal başka oyunlarda donmuyor bu kadar. Bir şey koysa çıkarmıyor. Neyse. Çok donuyor bu oyunda. Sebep neden bilmiyorum. Baksanıza. Gene de çıktım yani o şey. Belki size de ses çok fazla gelebilir. Gelmeyebilir. Ya zaten sesler de çok. Ya şu an belki bu map'ten kaynaklanıyor ya da kendi şeyimden, büyük ihtimal kendi şeyimden. Çünkü oynayamıyorum. Neyse işte anlatayım kısaca. Dondu şu an. Yani yeni oyun başlamış. Gıcıklığı var böyle bir. Şu an şurada gördüğünüz, şu an ben ileri gideyim de biraz zor oluyor. Şu an şurada gördüğünüz işte menü, oh güzel. Aa, ya. Gördüğünüz menü arkadaşlar, kabile, market aldım şu an. Lan almadım. Allah belanızı versin. Ona da gelmez. Ben almayayım. Arkadaşlar kabile, market, harita editör, neydi? Harita editör beceriler, bot jump, vanilla, default, aynen, racing, survival, şifre değişti. Daha fazla FN falan var. Markete girelim. Markette anlayabildiğiniz gibi salaklar işte seviyorum. Çok donuyor ya. 10 dakikalık çekeceğim. Ya 10 dakikalık Bandicam'dan çekiyorum da daha yeni şey yaptım, bilgisayar format. Ondan gitti her şey. Almayı unuttum. İşte benim bayağı varmış. Benim şimdi fark ettim. Eşyalardan böyle farenizi geliştirebiliyorsunuz. Geliştirebiliyorsunuz derken ayrı bir mesele. Renkler filan, renk seçiyorsunuz. Ondan sonra kürk filan. Saç şekil filan ekliyorsun. Ya kısaca farenizi şey yapıyorsunuz. Değiştiriyorsunuz. Mesela benim kayıtlı. Sevgili sade var şöyle ilk baştaki. İkinci var. Şu çok şu Şöyle var bir tane tipi. Niye böyle yaptıysam. Ninja var şurada bir tane. Onu da çok seviyorum. Şurada bir tane daha varmış yani. Boş ver. Kişiselleştirme falan da var böyle. Yani oradan aldıklarını görüyorsun. Buradan da kaydediyorsun mesela. Bu tipi yaptın ya mesela, geliyorsun kurtarmak diyorsun, kaydediyorsun, ondan sonra kullan deyince geliyor. Buna da kullan deyince mesela. Kullan deyince bu siyah görünüyor ama siz oyuna girdiğinizde geri düzeliyor. Mesela ben şöyle yaptım. Benim en çok sevdiğim Racing. Ben bayağı Racing'deyim. Öyle mi? Beceriler var. Buradan geliştiriyorsunuz. Şaman diye bir şey var. Oradan fareleri kurtarıyorsunuz. Onlarla bunlarla geliştiriyorsunuz. Ben de rüzgar ustası çok seviyorlar. Ondan sonra şu mükemmel makinist. Ruhani lider de kendi farelerini girdirmek için kullandıkları. Hani rüzgar ustası kendiniz için, ne yapmak istediğiniz için, fareniz için. Makinist gene ikisini de kapsıyor ama o kadar çok onlar gibi değil. Bot jump'ı falan göstereyim kısaca. Bot jump'ta şey yapıyorsunuz burada. Ben çıktım mı? Dur bakayım. Heh, geldim. Peyniri alıyorsunuz kısaca. Oraya götürüyorsunuz. Ya kendi süre var. 3 dakikada bayağı var hatta. 3 dakikada falan değişiyor. Vanilya'da adamların yaptığı map'leri oynuyorum. Farelerin falan. Default'ta daha demin adam bunları eklemişti. Gördüğünüz gibi. Hop öldüm. Çok da sevmem default, oynayamam tam. Bunun da arkadaşlar. Racing en sevdiğim bu. Size bir dakika veriyor. Bir dakika içinde ne gittiniz gittiniz. Öyle alıyor. Bir de şöyle bir şey var. O farenizin üstüne tıklarsanız diyor ki level 57 mesela benim kayıtlı tarihi falan gösteriyor. Kaydolduğu tarihi. Şu anki ünvanı zaman yolcusu. Ünvanları da buradan alabiliyorsunuz. Ya tıklayıp alamıyorsunuz da kod var. Onunla alıyorsun. Gene ona 6 yazarım. Unutmadıysam. Çok uzun zamandır oynamıyorum. Şaman peynir yüklü fareleri, yani peynir yüklü olanları kurtarabilirsiniz. 1326 tane kurtarmışım. 19 kere de kendim herhalde şey yapmışım. Şahsen topladığı, kendim topladığım 121 taneymiş şaman olarak. Farede fare olarak topladığımda, birinci olarak topladığımda, bu oyunda bir şey var. Transformice var bir de. Onun da tek birinci olduğunda geliyor şeyler. Sen söyle.
Birincilikler. Ama bu SÜPERMİCE'de bence çok daha güzel. Outlast falan da var. Outlast ne lan? Out the Fist mi ne işte, her ne haltsa. O da var. Ondan seviliyor. 4971 5000'e de az kalmış yani. 19 kere topladım mı geçerim. Dur. <laughs> 29 kere, manyak gibi bir an dondum. Sonradan fark ettim. 29 kere sonra 5000 oluyormuş. Birinci olarak topladığım peynir bayağı varmış, 4900. İkinci olarak toplarsan da bunda birinci olarak geçiyor. Topladığı peynir 2022 süper yani. Şu an bu çarı satsam yani elime bir o 100 liradan fazla geçer yani. O kadar değerli. Bot Jump'ta hiç bilmedim ama Bot Jump fazla herhalde ya. İyi. Aynen. Bot Jump'ın iyi olması gerek. Bende de zaten iyi, 1000'i geçtim mi şeyler iyi oluyor. Bot Jump'ta 1000'i geçtim mi mükemmelsin. Benim de 1417 mi çoktan kasmıyor. İşte en son açtığım benim yer çekimi ustasıymış. O da Bot Jump'ta gelen. Bunlar geliyor yani. 5000'de mesela hiç geldiğini, ne geldiğini bilmiyorum. Racing'e girelim. Racing'de zaten mal gibi çıkmıyor. Ha, şu belki siz göremezsiniz de. Mesela buraya trans yazdım. Transform ile direkt çıkıyor çünkü ilk başlarda bu vardı o zaten. Bedava çalar mı lan ben? Neydi? Ünvanlar. Heh, bu. Daha yeni açtım bu arada da like patlaması bekliyorum. Ya nasıl olacaksa işte ünvan listesi filan. Toplanan peynir kadar aldığınız. Mesela benimki kaçtı? Unuttum hiç. Kaçı? 4 kaç? 2022 mesela. Birinci olarak da 2022. Peynir keşifi gelmiş veya peynir şövalyesi gelecekmiş 2300 lira. Böyle bakabiliyorsunuz. Bunu da gösterdim. Birinci olarak topladı. Ben de 4971 miydi? Aynen. 4971'de 4971. 5000'de mesela şu şey mouse geliyor. Ay mouse. Aynen. Fare geliyor işte. Et, e filan. O da süper. Bana hızlı rüzgar geldi. Zaman yolcusu gelmiş bak. Onu da 4900. Hızlı rüzgar var ama ben şu zaman yolcusunu kullanıyorum. İlginç. Hızlı rüzgara geçeriz şimdi de.
Şaman kurtarılanlar. Ben de kaç kere kurtarmışsın? 1326. Şamanmış sadece. Şaman gelmiş. Çok da şey değil bu aslında. Alfa, Omega filan var da. Onlar var. Zor modda kurtarma. Bunu bilmiyorum. Geç. Kutsal modda. Geç. Tamamlanan bot jump. İşte bakın yer çekim ustası falan var. Herkes